Warren Buffett. doksan yaşında ve seksen milyar dolar serveti var. Dünyanın en zengin beş insanından biri. Peki siz mi daha zenginsiniz yoksa Warren Buffett mı? Şu anda siz Warren Buffett ile yer değiştirmek ister misiniz? Hayır. Çünkü o doksan yaşında. Ayağı zor kalkıyor, zor yürüyor. Peki o sizinle yer değiştirmek ister mi? Elbette. Sizinle yer değiştirmek için tüm servetini vermek şöyle dursun, on milyar dolar da borç bulur ve size verir. Ve bunu yaparken bir saniye bile düşünmez. Çünkü her şeyi var, ancak bu dünyada en önemli iki şeyden biri olan zamanı kalmamış. Peki şimdi kim daha zengin? seksen milyar doları olan biri sizle yer değiştirmek istiyor. Siz onunla yer değiştirmek istemiyorsunuz. Kimin durumu daha iyi? Ve siz bu seksen milyar dolardan daha değerli olan varlığınızı, yani zamanınızın çoğunu muhtemelen boşa harcıyorsunuz. Hayatta en değerli iki varlığınızdan biri sağlığınız, diğeri ise zamanınızdır. Bu ikisi olmadan dünyada hiçbir ama hiçbir şeyin ne değeri ne de tadı olur. Ama maalesef bu iki değerin de önemini onları kaybettikten sonra anlarız. Bu videoda da amacımız zamanınızın değerini ancak seksen yaşınıza geldiğinizde değil, çok daha öncesinden anlamanız ve bunu doğru şekilde kullanmaya hemen başlamanız. Bu kanalda herhangi bir konuda başarılı olmanın en büyük sırrının o konu üzerine çok çalışmak, çok zaman ayırmak, hata yaparak öğrenmek olduğunu konuşmuştuk. Yani başarılı olarak gördüğünüz veya adını duyduğunuz her insan bunu tüm zamanını ona adayarak başarır. Dünyada herhangi bir alanda başarılı olup o alan üzerinde az çalışan hiç kimse yoktur. Peki siz ne yapıyorsunuz? Hedefleriniz üzerine örneğin geçen hafta ne kadar çalıştınız? Bir hedefiniz yoksa bu hedefi belirlemeye yönelik ne kadar zaman harcadınız? Günlerinizi, haftalarınızı boş geçirerek bir şeylerin kendi kendine olmasını ve size hayal ettiğiniz hayatı bahşetmesini bekleyemezsiniz. Zaman kaybetmemek ve iyi çalışmak için uyguladığım iyi bir taktiğim var ve sizle bunu paylaşacağım. Boş zamanınızı değerlendirirken kendinize sorun. Şu anda yaptığım şey beni bir insan olarak geliştiriyor mu? Bana para kazandırıyor mu? Hedeflerime ulaşmama yardımcı oluyor mu? Üç sorunun da cevabı hayır ise o yaptığınız şeyi anında bırakın ve kendinize yarar sağlayacak bir şeyler yapmaya başlayın. Başarılı birinin hayatını okurken şuna benzer satırları görürsünüz. iki bin üç yılında şu şirketi kurdu, ardından şu yaşta şunu başardı. Ve sanırsınız ki bu başarılar kendi kendine oldu. Çünkü bu satırlarda arka plandaki emek ve adanan zaman yazılmaz. Yapılan denemeler yazılmaz. Yalnızca suyun üzerindeki buzdağının görünen yüzü, yani başarılar yazılır. Suyun altındaki onca çalışma, deneme ve hatalar görünmediği için yazmazlar. Televizyonlarda, haberlerde birinin yalnızca başarıları konuşulur. Siz de bu satırları okuduktan, bu haberleri gördükten sonra her şeyin kendi kendine olduğunu sanırsınız. Şu anda boş zamanlarınızı harcadığınız çoğu şey bir yıl sonra, üç yıl sonra, hatta bir hafta sonra bile hiçbir şey ifade etmeyecek. Bugün izlediğiniz tartışma programının veya saatlerce oynadığınız oyunun, YouTube'da izlediğiniz kedi videolarının bir yıl sonra size kattığı hiçbir değer olmayacak. Ancak bu zamanın tümünü bir şeyler üretmeye, bir şeyler öğrenmeye ve bir şeylerin temelini atmaya harcarsanız, bundan bir yıl sonra da, üç yıl sonra da, beş yıl sonra da bunlar sizinle kalacaktır.
Hiçbir gününüzü bir hedef üzerine çalışmadığınız, üretken olmadığınız, boş bir şekilde geçirmeyin arkadaşlar. Bu hemen yarın bir milyon dolar kazanın demek değil. Sadece başlayın. Ufak da olsa bir şekilde başlayın. Örneğin hedefiniz üzerine bir araştırma yapın. Konu üzerinde başarılı kişilerle iletişime geçin. Hedefiniz hakkında bir plan yapın. Ya da bir kitap okuyun. Elbette masal kitabı değil. Hedefleriniz ve gelişmek istediğiniz alan üzerine bir kitap. on beş yaşınızda ya da elli beş yaşınızda olmanız önemli değil. Benim daha çok zamanım var ya da benden geçti diye de düşünmeyin. Bugün yaptığınız ufacık bir üretken eylem bir yıl sonra kariyeriniz olabilir. Çok mutlu bir şekilde yaptığınız işiniz olabilir. Bunu bilemezsiniz. Ama siz öylece otururken, hiçbir alanda kendinizi geliştirmeye çalışmazken, sıradan bir insan gibi yaşamaya devam ederken karşınıza fırsatlar çıkmaz. Hayat sizi kendi kendine hedeflerinize yönlendirmez. İki saat kitap okumak veya araştırma yapmak bana ne kazandıracak diye düşünmeyin. Holdingler kurarak başlayamazsınız. Kat edeceğiniz mesafe yüz bin kilometre de olsa bu atacağınız ilk adımla başlar. Ve sadece başlamak da değil, sürekli devam etmek. Yani bir momentum yakalamak. Bugün bir motivasyonla iki saat çalışıp ardından iki hafta eski halinize döndüğünüz zaman hiçbir şey değişmez. Az da olsa her gün hedefleriniz üzerine çalışmalısınız. Siz eğer değişmez ve bugüne kadar davrandığınız gibi davranırsanız geleceğiniz de şimdiye kadar yaşadığınız hayat gibi olur. Yani aynı şekilde davranmaya devam ederseniz aynı hayatı yaşamaya devam edersiniz. Başarılı olmak için gereken çalışmayı, adanan zamanı hafife almayın. Hayatta hiç kimse hedefleri üzerine her gününü adamadan başarılı olmamıştır. Bu yazı bitirdik. iki bin yirmi yazında hayatınızın farklı olmasını istiyorsanız şu anda başlamalısınız. Eğer siz bunu yapmaz ve çalışıyorsanız işten gelince T V izler, haber izler, YouTube'da kedi videoları izlerseniz, çalışmıyorsanız da tüm günlerinizi boş geçirirseniz, her gününüz bir gün daha geçti şeklinde geçerse kesinlikle ilerleyemezsiniz ve başarısız olursunuz. Peki neden? Çünkü herkes bunu yapıyor arkadaşlar. Toplumun çoğu akşam eve gelip T V izliyor, haber izliyor veya dışarı çıkıp biraz eğlenmeye çalışıp ardından uyuyor. Ve ertesi gün tekrar işe gidiyor veya yine boş bir gün daha geçiriyor ve başarılı olmayı bekliyor. Böyle başarılı olunsa o zaman tüm bu insanların otomatik olarak başarılı olması gerekmez miydi? Yani kısacası toplumun yüzde doksan dokuzu gibi davranıp onlardan farklı bir hayat yaşamayı bekleyemezsiniz. Kendi işi ve hedefleri üzerine hiç çalışmadan, öğrenmeden, tecrübe kazanmadan bir şeylerin kendi kendine olmasını toplumun tamamı istiyor. Ancak gerçek şu ki siz bunların üzerine her gün çalışmadan, feragat etmeden, fedakarlık yapmadan hiçbir şey olmaz. Çoğu insan hedeflerinin üzerine hiç çalışmadığı ve hiç zaman ayırmadığı halde tuhaf bir başarı beklentisi içine girer. Başarı kendi kendine gelmeyince de içten içe dünyaya kızar. Adaletsiz der, başkaları şanslı der vesaire. Ancak siz zamanınızı ziyan etmeyip hedeflerinizi harcarsanız istediklerinize erişebilirsiniz. Herkes gibi yaşarsanız, asgari ücret ya da düşük maaş alıp nefret ederek çalıştığınız, beş dakikalık lavabo molanızın bile sizi rahatlattığı bir işte ömür boyu hapis kalırsınız. Bir insanın lavaboya giderek sakinleşmesi çok acınası değil mi arkadaşlar?
Şu anda büyük bir oyalanma çağındayız. Yani neredeyse her baktığınız şey sizi oyalıyor. Televizyon, diziler, Facebook, Instagram, YouTube, akıllı telefonlar. Buna kapılırsanız, kendinizi geliştirmezseniz çalış ve eve gel döngüsünde ömür boyu kalırsınız. Bu platformları nasıl kullandığınız çok önemli. Örneğin bu videoda izledikleriniz umuyorum ki bundan sonra ömür boyu sizinle kalacak. Ancak bu bir kedi videosu olsaydı bundan değil bir yıl sonra, bir hafta sonra bile sizin için hiçbir şey ifade etmeyecekti. seksen doksan yaşınıza geldiğinizde geriye bakıp keşke dememek için başlayın arkadaşlar. Hiçbir gününüzü boş geçirmeyin. Başlayın ve asla durmayın.